Fred. Oğuz geldi sağ kanadan. Bıraktı oraya. Orta pozisyonu. Fred koşuya devam etti. Orta. Kaleye gitti. İnanılmaz gol oldu. Harika bir gol. Oğuz Aydın.
Ali Hajradinovic aldı soluna. Ortası uzak direğe doğru karşılıyor savunma. Rodriguez uzaktan vurdu, inanılmaz! İnanılmaz bir gol! Akıl almaz.
Rafa Silva süratli. Sanchez karşısında Rafa Silva ceza alanında sıyrıldı. Rafa Silva şut, gol! Rafa Silva!
Kopardı. Szymanski bekledi. Yaptı ortasını ceza sahasına. Kafayla müdahale Talisca gelişine vuruyor. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Nefis.
Kalesinde dikkatli Mateusz Lis. Hakem düdüğünü çaldı. Kaan geldi. Kaan Ayhan vurdu, gol! Müthiş bir gol! Free kick'ten attı.
Savic'ten pas. Wagner Pina, Savic, Zubkov. İyi paslaşmalar Trabzonspor'da. Felipe Augusto. Zubkov orta. Onuachu! Onuachu!
Felipe süratlendi. Zubkov tek top oynadı. Sağ kanattan geliyor Bordo Maviler, orta içeriye. Onuachu! Onuachu gol! Mükemmel! Bu adam...
Volkanelli, Ulay attı, geçti, düştü, kalktı, dokundu, çalımı attı. Bir çalım da hakeme attı. Ulay gitti. Ulay vurdu, gol! Muhteşem bir gol Trabzon'da. Muçi kaleye de baktı, arkadaşlarına da baktı. Muçi geldi. Ernest Muçi gol! Harika, harika bir gol. Açıdan
İşaret geldi. Zubkov geliyor. Ortayı yaptı Zubkov dışarıya. Muçi vurdu ve gol! Ernest Muçi gollerine devam ediyor. Uzaktan vurdu, attı golü.